Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Anar İbrahimov, üroloji uzmanıyım. Ee, iki bin on yedide uzman olduktan sonra Türkiye'de özel kurumlarda çalışıyorum. En son iki bin yirmi iki Mart ayında Musa Gül Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım.
Anar Bey, taş düşürme yöntemleri nelerdir?
Hasta diyelim e, taş ağrısıyla hastaneye başvurdu. Tespit edilen taşların boyutu önemlidir. Eğer beş milimin altında olan taşlar düşürme ihtimali yüksektir. Düşürebilir. Hastanın sakin olması lazım. Teşhis konulduktan sonra hemen telaşlanmaması lazım. Bu ameliyat, ameliyat olacağım diye telaşlanmaması lazım. Taşı düşürmesi için de bol sıvı tüketimi, ağrı kesiciler, bir de taşın konumundan dolayı e, üroloji uzmanların uyguladığı bazı ilaç tedavileri var. E, düşürme ihtimalleri vardır.
Ee, Peki halk arasında zıplayarak veya başka yöntemler deneyerek böyle bir algı oluşuyor vatandaşlarda, neler söylemek istersiniz?
Taş düşürmede tabii hareket önemli ama aşırı zıplamadır, ne bileyim traktöre binip e, ya da ata binme, bu tür bunlar tabii bu, bunlar da bir harekettir ama e, önemli olan sıvı tüketimiyle e, hareketli hayat tarzı, oturak, eğer oturarak çalışıyorsa hareketli olsa yeterli. Aşırı bir zıplamada, hareketlerine gerek yok, diğer organlara zarar verilebilir. E, bir de ağrısı olursa uygun ağrı kesiciler kullanılması.
Peki belli bir yaş aralığı var mıdır?
Yok, taş oluşumunun belli bir yaş aralığı yoktur. Oluşma ihtimali her zaman vardır. Sadece erkeklerde kadınlara oranla daha fazla oluşur.
Peki efendim, düşürülmeyen taşların tedavisi var mıdır?
Düşürülmeyen taşların tedavisi vardır. Taşın yerine göre, konumuna göre, boyutuna göre tedavi şekilleri farklıdır. İlaç tedavileri var. Ses dalgasıyla böbrek içinde taş kırmalar var. Ee, idrar yolunda, böbrek içerisinde kapalı yolla idrar deliğinden girilerek yapılan e, tedaviler var. Bir de böbrekte büyük taşları, eğer kapalı yolla lazerle girip kıramayacağın taşlar varsa, bunlar genelde iki santimin üstünde büyük taşlardır. Bunlara e, böbreklere e, böğür dediğimiz yan taraftan dışarıdan giriş yapılarak yapılan tedavilerdir. Onun dışında laparoskopik bir de açık cerrahi vardır. E, şu teknolojinin e, artmasıyla artık laparoskopik ya da açık cerrahi çok uygulanmıyor. Çünkü teknoloji bu konuda çok ilerledi. Bizim hastanemizde de e, lazer yardımıyla, bir de lazerle aynı zamanda e, lazeri kullanacağımız aletlerle kapalı yolla idrar deliğinden girerek böbreklerdeki bütün taşları tedavi edebiliyoruz. iki santimin altında e, kırma, kırarak e, hastayı e, yüzde yüz taşsızlık oranını verebilecek bir teknolojiye sahibiz.